İl İstihdam ve Mesleki Eğitim Kurulu iki bin on dokuz yılı birinci toplantısı Akçakoca Kaymakamlık Toplantı Salonu'nda yapıldı. Vali Doktor Zülkif Dağlı Başkanlığında yapılan toplantıya İŞKUR Genel Müdür Yardımcısı Bekir Aktürk, Düzce Belediye Başkanı Dursun Ay, Akçakoca Belediye Başkanı Cüneyt Yemenici ve ilgili kurum müdürleri, Ticaret Sanayi Odası Başkanları ile S T K temsilcileri katıldı. Toplantı öncesi kısa bir değerlendirme yapan Vali Zülkif Dağlı, O S B ve demir çelik alanında gelişmeye açık olmasından dolayı Akçakoca'nın ayrı bir önemi olduğunu vurguladı.
Mesleki Eğitim Kurulu toplantımızı Akçakoca ilçemizde hep birlikte birazdan başlatıyoruz. Burada e, bugün konuğumuz var. Yine bakanlığımıza gelen bir yardımcımız Bekir Bey aramızda. E, toplantımızı onun e, varlığıyla beraber gerçekleştirmiş olacağız. Kendisi bugün sabah saatlerinde ilimize geldi. İlimizde değişik iş yerlerinde programlarını icra etti. İş kurumlarını ziyaret etti. Ardından bu toplantımızı da hep beraber yapmış olacağız. Tabii Akçakoca'da yapmamızın da ayrı bir sebebi var. Akçakoca bizim açımızdan bu manada önemli bir yer. Ee, yeni organize sanayi bölgesi demir çelik alanında gelişmeye açık her şeyiyle ve e, turizm potansiyeli, ticaret potansiyeliyle birlikte istihdamda da bizim için ağırlıklı ve önemli bir yer. Mesleki eğitimi geliştirmemiz gereken bir yer. Bu manada Akçakoca ilçemizde daha aktif çalışmak zorundayız. Bu toplantımızı da burada hep birlikte yapıyoruz.
Toplantıda Düzce Çalışma ve İşkur İl Müdürü Ferhat Acar da bir sunum yaptı. Acar iki bin on sekiz yılında Düzce Çalışma ve İş Kurumu İl Müdürlüğü olarak dört bin yüz yirmi kişinin işe yerleştirildiğini, işe yerleştirilen kişi sayısında geçen yıla göre yüzde yirmi iki nokta yedi artış gösterildiği bildirildi. İşe yerleştirilen kadınların sayısında geçen yıla göre önemli bir artış sağlandığını söyleyen Acar, yüzde yirmi yedi nokta sekiz arttırarak kadın istihdamına destek verildiğini, İşkur olarak iki bin on sekiz yılında bin iki yüz elli gencin işe yerleştirildiğini belirtti. Düzce'de iki bin on sekiz yılında iki bin yedi yüz altmış yedi kişinin kurs ve programlara katılım gösterdiğini söyleyen Acar, mesleki niteliklerini geliştirmek isteyen altı yüz otuz sekiz kişiyi mesleki eğitim kurslarından yararlandırdıklarını kaydetti.